Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Kurt avcıları av yapıyor. Dararandan. Evet maşallah aslanlarıma. Sizleri büyüttük. Besledik, bugünlere götürdük ya, Allah'a şükürler olsun. Ulan pusat. İşemediğin yer kalmadı ha. Oğlum, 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 oğlum. Ay darin nari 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 nanay. Ay nari nari nanay. Evet, alan tarama gerçekleşiyor. Askerler geliyor. Dayının askerleri. Aslanlarım, ha kızım. Oğluma. Demişler ki paşa öldü. Şimdi de yazsınlar. Kral geri döndü. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Arkadaşlar maşallah diyelim, maşallah diyelim. Maşallah diyelim aslanlarımıza. Bakın bu sadın bugün 10. işemesi. Sabahtan beri, çıkaladan beri maşallah idrar yapmadığı bir yer kalmadı. Bakın şurada dişi de aynı kokuyu aldı. Paşa daha çok yoğunlaştı o kokuyu. Orada bir şey var. Oğluma! Oğluma! Devam ki.
Evet, mermi gibi gittiler aşağı. Ne gördüler bilmiyorum ama pusatla dişi. Şu ağaçta güzel bir kuş ötüyor ama arkadaşlar bulamadım. Yani bakıyorum göremedim. Biraz da güneş geliyor. Ama değişik ötüyor. Bakın. Bülbül değil. Şey olabilir. Karabuk aha, gitti. Daha iyiymiş. Şeymiş lan. Cebecirikmiş. Gidiyor arkadaşlar da ne kadar göstereyim bilmiyorum. Şöyle göstereyim hadi. Bilmiyorum görünüyor mu da. Neyse gitti. Tepedeymiş. Cebecirikmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle keçilerimiz yayılırken bir konuya değinmek istiyorum. Dişimizin yavrusuna ne oldu? Birçoğunuz yavruyu merak ediyorsunuz. İşte yavru öldü mü? Başına bir şey mi geldi? Niye göstermiyorsun? Gibi bir sürü yorumlar geliyor. Arkadaşlar Allah'a şükür yavrumuz yaşıyor. Yavruda herhangi bir sıkıntı yok. Hatta aşılarını falan kontin önce bir hafta boyunca, yani 2 gün 3 gün arayla kontin şurup içindeki paraziti temizliyoruz. Ondan sonra da aşılarını, ilk aşısını yaptık. Maşallah sağlığı gayet yerinde. Kulaklarını hallettik. Şu anda iyileşme sürecinde. Ayrıyetten de arkadaşlar nazar değmemesi için göstermek istemiyorum. Çünkü maşallah gerçekten çok güzel bir yavrumuz. Bayağı da büyüdü. Tabii ki de o annesinin peşine geldiği zamandan eser kalmadı şimdi. Birkaç gün davara gelsin, çok rahat bir şekilde artık davara gelebilir. Maşallah güzel büyüyordu. Kalın da bir yavrumuz. Güzel de büyüyecek.
Nazarda çok fazla nazarda değmesin diye onu çok göstermek istemiyorum bu dönemde ama biraz daha kulakları falan iyileşsin. Adını biliyorsunuz, Börü koyduk. Börü'yü de davara götüreceğiz maşallah. Annesinin peşinde artık o da yavaştan göreve başlayacak. Tabii ki de her gün gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum ama yavaş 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 getiririz. Çünkü uyumaya da ihtiyacı var. Akşam üzerleri de sadece götürebilirim. Çok fazla sıcakta da yakmamak şartıyla. Dediğim gibi yavrumuz duruyor. Yavruyu göster falan gibi yorumlar çok geldiği için böyle bir açıklama gereği yaptım. Yavrumuz yaşıyor arkadaşlar. Hani yavruyu bir yere mi verdi acaba? Yoksa öldü mü? Başına bir şey mi geldi? Gibi bir sürü yorumlar gördüm ama yavrumuz duruyor. Allah'ın izniyle inşallah Allah'tan bir kaza bela, bir hastalık, bir sökel olmazsa yavrumuz yaşayacak. Bence annesi gibi çok güzel de bir görev yapacak, görev köpeği olacak. Onun açıklamasını sizlere yapmak istedim. Yavrumuz yaşıyor, merak etmeyin. Allah arkadaşlar. Yine bir ses duydum ama bizim köpekler bu köpeği mi boğuyor? Kancık mı birini boğdu? Bizim köpekleri bu köpekler mi boğuyor? Ama bir ses duydum. Yani birini bir bağırttılar da hangini bağırttılar bilmiyorum. Bir gidelim bakalım. Şu anda ses duymuyorum, o yüzden ağırdan alayım, biraz da yoruldum arkadaşlar. Az önce bir sürtüşme sesi duydum. Aha. Bizim kancık burada. Bizim kancık burada da neyle boğuştular? He. Muhtemelen şuna uydu o zaman arkadaşlar. Herhalde şuna uymuş. Şu köpeğe uymuş demek. Arkadaşlar köpeklerin hepsi buradaymış.
Bunlar şeye gıcık. Paşa ile Pusat ufak köpeklere gıcık. O kancık dişi. Dişi zaten tam bir manyak. Şimdi orada inşaatta çalışan bir abimiz var. Bakın şurada. O ayırmış arkadaşlar. Diyor köpeği öldüreceklerdi diyor. Ben ayırdım dedi. Şimdi dayı zaten altta bir tane varsa dayı şeydir. Dayı acımaz. Dayı da öyle. Bakın dayının kulağına da 2-3 gündür sprey sıkıyorum. Bugün biraz daha iyi. Yaşlı kurt. Allah'tan abi ayırmış. Yoksa dişi şimdi geliyor arkadaşlar. Usul usul geliyor böyle. Daha gelir gelmez hangi köpek olursa olsun direkt tepesine biniyor. Dişi tam bir manyak. Maşallah. Ya keşke olmasa da hani. Oluyor. Ben sesi duydum. Sesi duyup gelene kadar ayırmış. Şimdi anlattı da. Köye geldik arkadaşlar zaten. Hava bugün bayağı bir sıcak. Videoyu çok uzatmayacağım. Bugünlük biraz böyle kısır bir video oldu ama yapacak çok fazla bir şey yok. Hava gerçekten sıcak artık. Geçen de belirttim. Erken çıkmamız lazım. Geç kalıyorum hala. Evet arkadaşlar. Bakın bakın bakın, dişi yine koku alıyor bakın. Burnu dikiyor hemen gidiyor arkadaşlar. Dişimiz yine koku alıyor. Evet. Şimdi Paşa'nın ve Zeyna'nın yavrularını uzun süredir göstereceğim göstereceğim diyorum arkadaşlar. Fakat birçoğunun görüntüsü gelmesine rağmen Fransa'ya verdiğimiz şu anda daha Kahramanmaraş'ta olan bizdeyken Polat diye biliyorsunuz bir yavrumuz vardı. Kulakları dik. Ben fotoğraflarını bulabildiğim sürece hepsininkini, küçüklüklerini falan sizlerle buluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir küçüklük bir de yani hatırlamanız daha kolay olsun diye bir de son hallerini. Onu bekliyorduk. Neyse ki günler sonra, aylar sonra geldi. Yalnız bu sefer diğer gelenleri yanlışlıkla silmişim. Biraz da onları beklettik ama aslında biraz da iyi oldu. Çünkü son halleri daha değişmiş önceki videosuna göre. Sadece Türkeli'deki yavrumuzun Önce attığı videoları geldi. Şimdi o abimizin telefonu bozulduğu için ona köpeği sahiplendiren asıl abimiz var Avustralya'dan. Akrabası oluyor zaten. O abimiz buldu, eskileri attı bana arkadaşlar. Sadece Türkiye'deki videolar eski. Yani ne kadardır? 3-4 hemen hemen 3 ay falan olmuştur. Neyse uzatmayalım. Tabii arkadaşlar görüntüleri ben isterken yan çekin diye üstelemiştim. Çünkü YouTube'un algoritması yan algılıyor arkadaşlar. Daha iyi, daha kaliteli görüntü olması için yan çekilmesi daha doğruydu. Fakat şimdi abilerimizin birçoğu tam bilmediği için direkt çekmişler. Fakat burada önemli olan görüntü kalitesi değil, yavrularımızın son halleri. Siz çünkü çok merak ediyordunuz. Yaşıyor mu, öldüler mi, ne oldu, ne gitti. Arkadaşlar ben Paşa ve Pusat'ı göstereyim. Zaten bu videonun öncesinde ben bir video çekmiştim. Fakat kısaydı o video. O yüzden ben bu sonradan bunu ekleme yapma gereği duydum. Neyse uzatmayalım. İlk görüntümüz arkadaşlar Gerze'deki dişimiz. Kara kırışıl bir dişimiz vardı. O dişimizle başlayalım. Şu anda da izlediğiniz gibi maşallah bayağı bir boylanmış, bayağı da güzelleşmiş. Benim çok hoşuma gitti. Önceki görüntüsünde yani bu kadar hoşuma gitmemişti. Fakat sonradan bayağı bir güzelleşmiş. Dikkat ederseniz arka ayağının birisi hafiften sekiyor arkadaşlar. Daha henüz yanılmıyorsam 4-5 aylık falandı. Affedersiniz de yani şu an argo bir kelime kullanacağım ama neyse kullanmayayım. Birinin koyunlarını kovalıyor diye arkadaşlar bu yavru köpek. Yani kovalayabilir de oynamak ister. Böyle bazı yavrular şey yapar. Göreviyle arka ayağını bayağı bir kesmişti. Verdiğimiz sahibi de bana ulaşmıştı. Benim ne yapmam gerekiyor gibilerinden. Ben de gerekeni jandarmaya söyleyin. Gerekeni jandarma zaten yapar demiştim. Gerçekten derin bir yara vardı. Neredeyse arka bacağı komple arkadaşlar kopacak gibiydi bana gelen fotoğrafta. Kemiğine kadar işlemişti. Sağ olsun yine ilgilendiler. Bilmiyorum hani jandarma falan gelmişti. Ne oldu ne gitti. Çok fazla da yani işlerim yoğun olduğu için o konuyla ben ilgilenemedim ama muhtemelen olay adliyeye yansıdı herhalde. Anlaştılar anlaşmadılar bilmiyorum ama bunun anlaşılacak bir durum yok. Yani köpek zaten bilse öyle bir şey olacağını zaten yapmaz. Yani bunun köpeğe kesmenin anlamı ne yani? Birkaç kere onu şöyle bir şey uyarsan o köpek zaten onu yapmaz. Yavru köpek kovalayabilir arkadaşlar, bu normal bir şey. Her neyse ayağını kesmişlerdi, o yüzden ayağı hafiften sekiyor arkaya.
Yavrumuzun. Maşallah dişimiz bayağı bir boylanmış. 78-79 santim boyu varmış arkadaşlar. Güzel de bir boya sahip. Onun haricinde içraat olarak ne yaptığını sordum. İcraat olarak da maşallah çok güzel olduğunu, yani ne görev verirsek verelim yapıyor diyorlar. Bu da beni mutlu etti. Onun haricinde Gerzi'deki yavrumuz bu şekildeydi. Tabi bunun yanında bir de karakoçlu erkeğimiz vardı arkadaşlar. Onu da birçoğunuz merak ediyordu. Maalesef ki o gençlik hastalığından onu orada kaybetmişler. Yani o ölmüş çok küçükken. Bu da hastaydı ama bunu ilgilenmişler, kurtarmışlar çok şükür. Bu yavrumuz bu şekilde, bu Gerzi'deki. Onun haricinde şimdi Türkiye'deki yavrumuza gelelim. Arkadaşlar Türkiye'deki yavrumuzun şu anki bu son hali değil. Video başladığında da açıkladım. Bu videolar çok önceden çekildi. Yani 3-4 ay öncesinde çekildi. Paşa'ya çok benziyor gerçekten. Bunun da kulaklarını kesmemiştik. Yani aslında verdiğim yavruların, vereceğim yavruların hiçbirinin kulağını ben kesmemiştim arkadaşlar. Sadece kendimize ayıracağımız yavruların kulaklarını kesmiştik. Her neyse, bu yavrumuz da güzel. Tabii şu an son hali bence daha da güzel olmuş. Boyu hemen hemen 80 santim falan. Bunun da boyu varmış. Bu paşaya çok benziyor arkadaşlar. Yani kulaklar kesilseydi emin olun paşadan hiç ayırt edemezdiniz. Biraz bu yavruyken ufak bir yapısı vardı bunun. Yani tombul bir yapısı vardı. Sonradan maşallah güzel boya gitmiş. Bunu da ben beğendim. Sadece biraz hani böyle pasif gibi duruyor. Hani böyle çok sakin, uysal gibi duruyor arkadaşlar. Belki sahibinden olabilir. Fakat yine de ben teşekkür ediyorum. Güzel bakmışlar. Şu anki son halini de ben görmek isterdim yani 3-4 ay. Çünkü o Gerzi'deki dişimizin de 3-4 ay önce bir görüntüsü gelmişti. Hani bu görüntüsünden uzaktan yakından bir alakası bile yoktu. Maşallah çok değişmiş sonradan. Eminim o da değişmiştir ama telefonu bozulduğu için şu anda atma şansı yok. Dediğim gibi bu görüntüleri de Avustralya'dan kendi akrabası attı arkadaşlar. Yani bende de silinmişti. Adı Dost. Hatta sonradan önceden dostu sonradan katil koydular. Çünkü gerçekten orada ne kadar köpek varsa hepsini boğuyormuş. Öyle diyorlar. Bilmiyorum. Hangi köpek olursa olsun, ne olursa olsun ciddi derecede saldırgan olduğunu söylüyorlar. İnşallah bugün Allah nasip eder de hani hem Gerzi'deki hem Türkiye'deki böyle yakın yerlerdekileri HD bir şekilde son hallerini sizlerle daha kaliteli bir şekilde buluşturmak istiyorum. Şimdilik bunlar gerçekten çok merak ediyordunuz, çok soruyordunuz. Öylesine görüntüler arkadaşlar. Bu da Katil adındaki Türkiye'ye verdiğimiz erkek köpeğimiz. Maalesef ki bunlara da çift vermiştim. Aslında çift derken bir dişi bir erkek götürmüşlerdi. Birini, dişisini taksici bir abimiz almıştı. Çok köpekleri çok sevdiği için. Maalesef ki kurtlar yemiş arkadaşlar dişiyi. O da dişi de ne kadardı yani 4-5 aylık falanken kurtlar tarafından yenmiş. O dişi de mesela yani benim kendime ayıracağım dişi o dişiydi aslında. Çünkü aynısıydı. Paşanın aynısıydı arkadaşlar. Şu anda da mükemmel bir dişi olacaktı. Yani en büyük pişmanlığım o dişiyi vermek olabilirdi yani. Çünkü ikisi de birbirine çok benziyordu arkadaşlar. Şimdi bu katil dediğimiz yavrumuzla o dişi birbirine çok benziyordu. Yani emin olun o da büyüdüğünde paşanın kopyası olacaktı. Simit kuyruk böyle yani kıvrak bir dişi olacaktı. Hani arayıp da bulamayacağınız bir dişi olacaktı. Maalesef ki onu öyle kıramadım, vermiştim. Arkadaşlar o da kurtlar tarafından yenmiş. İki yavrumuz öldü zaten. Bir Gerzi'deki erkek, bir de Türkiye'deki dişimiz. Dost da bu şekilde. Şimdi çok çok merak ettiğiniz, aslında gelişimini benim de çok merak ettiğim Polat. Polat'a gelelim. Maalesef ki görüntü dik çekildiği için ekranda bir kısılma olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nihayetinde anlaşılıyor. Burada 3 tane köpek var. Ben aslında ilk başta arkadaki, çünkü Polat'ın burnu beyazdı arkadaşlar yavruyken. Arkadakinin olduğunu düşündüm.
Tümüyünü, tümüyü.
Fakat ön taraftakiymiş. Diğeri de
Açık, açık.
adını unuttum. Oradaki bir dişi var. O dişi de yine bizim bir abimizin dişisi.
Toluk, toluk.
Arkadaki burnu beyaz olan adını, köpeğin adı Çomarmış. Öndeki de Tuluk, bizim Polat. Zaten Polat'ın yüzüne baktığınız zaman Paşa'nın kopyası arkadaşlar.
Tümüyünü, tümüyü.
Yani Paşa'dan gerçekten babasına o kadar çok benzemiş ki sonradan yüz siması, gözlerinin çekikliği falan aynısı. Yavruyken babasının uzaktan yakından hiçbir alakası yoktu yani. Ya, babasına hiç benzemiyordu. Tabii kulaklarını sonradan yine kesmişler. Biz onun kulaklarını özel kesmiştik. Yani böyle yavruların üçünün kulakları da farklıydı.
Toluk, toluk.
Paşa'nınki dipten kesmiştik mesela babasına benziyor diye. Pusat'ınkini normal böyle kesmiştik. Onunkini de bu kurt gibi kesmiştik böyle.
Tümüyünü, tümüyü.
Yavruyken değişik bir tipi vardı onun da. Ama en cesaretlileri yavruların içinde en kalını oydu. O da şu anda çok rahat 80 santimin üstündedir yani. Güzel de bakmışlar maşallah, güzel de büyümüş, boylu. Yani niye gözü kara diyorum. Diğer köpekler boğuşa gidiyordu. Daha arkadaşlar yani 1,5 aylık 2 aylıkken o da gidiyordu peşlerinden. Ki bu yavrumuzun şöyle de bir anısı var. Şimdi Kahramanmaraş'ta sürüdü arkadaşlar bu.
İbrahim abimiz götüremediği için Fransa'ya maalesef ki orada bırakmıştı. Ama aslında bıraktığı da iyi oldu. Hem sürü görmüş oldu hem alışmış oldu yabani ortama. Her neyse daha ya yanılmıyorsam 4-5 aylık falandı işte arkadaşlar. O civarlarda kurt görüyorlar. Bir tane de dişi var. Dişi kurdu görünce, dişi ki zaten o zaman bilmiyorum yanılmıyorsam dişi zaten bir yaşından falan fazlaydı herhalde.
Tuluk, tuluk.
Tam da hatırlamıyorum da ben. Şimdi yalan da konuşmayayım. Öyle hatırlıyorum. Bir yaşından falan fazla olmasına rağmen dişi kurdu görüyor.
Tu mignon, tu mignon.
Kaçıyor köye. Polat yani Tuluk kurdun peşine gidiyor.
Hadi çök, hadi çök.
Sonradan bana İbrahim abi Fransa'da ulaştı, Emre böyle böyle olmuş dedi. O abimiz de bizi tanıştırdı, Kahramanmaraş'taki o çoban abimizle. Adam beni aradığında aynen şöyle diyor. Ya Emre sen bana nasıl bir şey verdin kardeşim diyor ya. Senle diyor kardeş olak diyor. Yani böyle bir köpek ben görmedim diyor. Daha 4-5 aylık kurdun peşine giden bir köpek görmedim diyor. Maşallah arkadaşlar. Ben de gururlanmıştım yani gerçekten de. Hani ben acaba lan espri falan mı yapıyor gibi düşündüm ama ciddi ciddi adam ciddi ciddi bu köpek diye bu evlat dedi yani. Bu nasıl bir şey dedi yani. Ben bundan vazgeçemem dedi adam. Bütün köpekleri kaldır atarım bunu atmam diyor mesela. Yani maşallah bu iyi bir şey. Tabii sonradan ne oldu onu bilmiyorum. Şu anda güncel durumu hani böyle ağır başlıydı o zaten. Böyle yalak bir köpek de değildi. Sakin bir köpekti. Yavruyken daha kendi karakterini belli ediyordu az çok. Şu anki güncel durumunu bilmiyorum ama göründüğü kadarıyla maşallah güzel, kuyruk tutmuyordu mesela, kuyruk tutmaya başlamış. Güzel olmuş. Bizim Polat, İbrahim abimizin Tuluk dedi.
Tuluk, tuluk.
Dediğim gibi ben Tuluk'un tam manasını bilmiyorum ama ismi Tuluk. Onun haricinde merak ettiğiniz Fransa'ya verdiğimiz Polat da bu şekilde.
Tu mignon, tu mignon.
Onun haricinde şimdi arkadaşlar son olarak Alaçam'daki yavrularımıza geçeceğiz. Yani hepsi bir yana, bakın Polat'ı da çok seviyordum. İşin gerçeği yavruyken. Fakat kuyruk tutmadığı için biraz hani şey bakıyordum ona. Çünkü kuyruk hastalığım olduğu için. Ama arkadaşlar yani en büyük zaten ben vermedim bunu. Bunu babam istedi diye gramayıp vermiştim. Tabii ki de helali hoş olsun. Uzak bir yerde değil. Yavru da çekebiliriz. Bizim yavrularımızın yanına yakışacak en kral köpek bu köpek arkadaşlar. Alaçam'daki erkek. Yani müthiş olmuş. Simit kuyruk, böyle kara kafa. O yavru zaten Murat kardeşimize onu biz hediye edecektik. O Murat'ın köpeğiydi normalde. Maalesef ki bir şekilde Murat'ı ikna edip babamı kıramayıp o abiye vermiştik. Alaçam'a vermiştik. O yüzden kulaklarını falan. Bu arada süremiz dolmuş. Bayağı da demek ki uzadı arkadaşlar mevzu. Gerçekten ciddi manada efsane bir yavrumuz olmuş maşallah. Dilim gözüm değmesin. Müthiş bir köpek olmuş.
Eminim sizlerin de yani bu zamana kadar gösterdiğim yavruların içinde en hoşunuza giden bu olacak. Kara kafa, simit kuyruk. Mükemmel bir yapısı var. Mükemmel bir şekilde de bakmışlar. Zaten ben bunu istemiştim arkadaşlar. Hoşuma daha yavruyken 3-4 aylıkken gitmeye başlamıştı. Çünkü ben bunun fotoğraflarını sürekli alıyordum o abiden. Alfa'yı vereyim abi sana, bunu sen bana geri ver demiştim ama Emre ben buna çok güzel baktım işte çok ilgilendim falan filan deyip kıyamayıp vermemişti. Fakat yani ileride gidip de yavru çekeceksem ya da birini alacaksam yavruların içinden bu kara kafayı alırım arkadaşlar. Çünkü en hoşuma giden böyle yani bizim paşaya pusada yakışacak yanına en güzel köpeklerden bir tanesi, yavrulardan bir tanesi bu olmuş. Şimdi onun haricinde tabi Alaçam'a da bir çift vermiştik. Arkadaşlar dişinin yavrusu, dişinin videosu önceden gelmişti yalnız. O da dediğim gibi silindiği için şu an güncel olarak bana sadece fotoğraflarını attı. Biliyorsunuz alaburun bir dişimiz vardı. Kıvrak bir şeydi. Sert de bir şeydi. O çok güzel olmuş. Onun da kulaklarını kesmemiştik. Aslında keselim mi kesmeyelim mi diye tereddütte kalmıştık. Onu da kesmemiştik. Uzun burun güzel bir. Onun da sadece fotoğraflardan anlarsınız ne durumda olduğunu. Fazla değişmemiş. Onun yine burnundaki alalık var. Maşallah o da sert, güzel. Hani biraz diyor pasif diyordu ama o da şu anda verilen görev layıkıyla yapıyor.
Evet arkadaşlar, bu da bozok. Merak edenler için bunu da sizlere göstereyim. Çok önceden bir yavrumuz vardı. Barınaktan almıştık. O yavrumuz şimdi bayağı büyümüş maşallah. O da bayağı kalınlaşmış. Çok güzel olmuş. Bu da bozok arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu videomuzu çok uzatmadan bitireceğim. Çünkü çok uzun olmasın. Elimden geldiği kadar bu şekilde hani daha kaliteli bir şekilde sizlere yavruların görüntülerini buluşturmak isterdim. Fakat yani bu şekilde oldu. İnşallah ilerleyen zamanda daha kaliteli bir şekilde biz kendimiz, çünkü çok uzakta değiller. Sadece Kahramanmaraş'a gidemezsek gidemeyiz. Gerisi hep buralarda. Videolarını sizlerle HD bir şekilde buluştururum. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Şimdilik sizler her zaman olduğu gibi en gönülleri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.